Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu adını bilmediğim bir tane oyun oynuyoruz. Bakın böyle bir tane kırk ayak bunlar arkadaşlar. Yani kırk ayak. Neden? Çünkü kırk tane ayağı var. kırk ayak olduğu için kırk ayak, çünkü kırk ayak. Neden kırk ayak? Çünkü kırk ayak. Hiçbir şey ne dediğimi hiç anlamadım ama sen beni nasıl ısırırsın? Aa, o kadar büyük. <laughs> Gülecek şey oldu. <laughs> Çılgın gibi ısırdım, gülecek şey. Anneciğim, ben bunu nasıl kopartacağım? Of, koparttım. Koparttım. Ardında sakız var ya. Ee, şunu da ısırdım, gene ısırdım. Ya bakalım kop. Uf of of. Gülecek şeye dönüştün lan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Of. Kapını ısırdım arkadaşlar. Ben bu oyunun prosuyum bir keresinde tam iki saate yakın oyundaydım. Ama iki saat olmamıştı ama yakında of. İşte böyle arkadaşlar uzun şeyi yemelerini çok seviyorum ya. Ham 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 diye birden yiyor. Ama şunu ondan yiyeceğim. Nom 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 nom. Çok güzel kesiyor ya. Çok güzel kesiyor ya her şeyi. Arkadaşlar bu oyunu yükleyip bu oyun Slither nokta i o diye bir oyun arkadaşlar. Onu söyleyip bu oyun yanınıza çıkabilir yani önünüze. Ondan bu oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bakın önünüze geleni böyle oradan ikiye ayırabiliyorsunuz. Ama böyle çok büyük varsa ve onu derisi ku, böyle onun kuyruğunu kopartabilirsiniz. Derisini kopar. Çünkü çok büyük olduğu için derisi var. Mesela onu kopartamazsınız. Iptıs çıktıs ıptıs ıptıs çıktıs ıptıs ıptıs çıktıs çıktıs ıptıs çıktıs ıptıs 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 ıptıs. Yedim. Ama bu sesi beğenmedim. Çok çok çabuk bitirdi ya. Yani bir arkadaşlar bu video on dakika olacak, yani on dakikaya varınca videoyu kapatacağım. Ondan video kaç dakika diye bakmayın. Bakın ben söyledim. Yani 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 şaka yaptım arkadaşlar, orada iki saate kadar sanki ben bu oyunda kalamam. Ama biz büyük olmuştum yani on dakika falan kalmıştım. Böyle on dakika falan. on dakikaya kadar arkadaşlar hayatta kalmaya hayatta kalmaya çalışacağım. Yani on dakika boyunca hayatta kalırsam videomu beğenip abone olmayı unutmazsınız inşallah. Hemen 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 şöyle şöyle kapısını kapattım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beş dakika videoyu durdurup abone, abone olursanız seviniriz.
E, yanımda köyünde.
Arkadaşlar abone olmayın, kandırıyor sizi.
Gerçekten çekiyorum.
Arkadaşlar siz benim Barış abime bakmayın, adı Barış. Yani ondan bakmayın arkadaş. Arkadaşlar yani ona bakmayın. İsterseniz olun. Oynamaya. Hii, sen ne yaptın? Benim o kadar emeğimi boşa çıkartırsan ben de öldürürüm seni lan. Benim emeğim bir zaman boşa çıkmamalıdır.
Onu da sileceksin. Araya başka ses çıktı. Sil onu da.
Yok silmiyor. Yeter.
Boş ver oğlum, başka video çekeriz ya.
Hemen. Yok. Hemen şöyle arkadaşlar. Of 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 of. Arkadaşlar bu videom, yani bu videomda sesi neden çıkmıyor derseniz, çünkü bu oyunu istediğiniz kadar sesini full yapın hiç çıkmıyor bakın. Bakın benimki de full gördünüz. Ben telefonu oynuyorum. Şarjım kaçmış otuz iki. Arkadaşlar bu oyunu telefonunuza, tabletinize ve bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Arkadaşlar.
on dakika oldu oğlum.
Olmadı. Uf of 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 çok güzel şeymiş. Keserim sizin kafanızı. Keserim sizin kafanızı. Keserim sizin kafanızı. Hadi bakayım sen de gel. Kimse bana karışamaz. Arkadaşlar hepsini öldürüyorum ama sen sizin ikiniz de ölümü hak ettiniz. Hak etmediğiniz zaman ben öldüreceğim. Tamam.
Video çekiyor video.
Ama kardeşim geldi arkadaşlar. Uf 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 uf. Kocaman kafasını ısırdım. Çok büyük bir kafası vardı değil mi? Hmm. Hemen biraz şunu yiyelim. Uf, güzel kafası koptu. Güzel güzel. Abi. on dakikaya varınca gene söylüyorum. on dakikaya varınca gene videoyu kapatacağım. Yine söylüyorum, belki oraya kadar izlemeyip de biraz sonları almış olabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben mi- videoya misafirim. Ee, belki günde iki video gelebilir mesela. Şu an iki video çekebiliriz.
Evet mesela bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. Çünkü yanımda kuzenim var. Onun için abone olun. İki abone daha kazanak ya. Altı abonem var. Neden? Çünkü çok kötü videoyum. Bana da abone olun. Niye abone olmuyorsunuz? Altı abone atmışsınız ya, altı üstü ya. Arkadaşlar sizi seviyorum bak.
Ve bu videoya beş bin like istiyorum arkadaşlar.
Beş bin değil on. on like olur çünkü ben biraz daha kötüyüm ya. on like gelsin.
Doğru, kuzenim biraz kötüdür. on like yeter sizin için.
Evet. on like. Hatta on like olmazsa beş like olur.
Hatta abone abone ne like ya. Değil mi?
Yeter ki like atın arkadaşlar.
Ve abone de olun. Abone olmayı unutmayın ama like olmayı atmayı unutmayın. Ya bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Arkadaşlar arkadan başka sesler geliyor olabilir.
Yani çünkü evdeyiz ve bizim odamı kendi odamda oynadığım için yani ses mutfağa yakın diye annemin falan kardeşimin sesi gelebilir. Yani ama belki duymamışsınızdır. Ama sadece kardeşimin sesini duy alabilirsiniz. Kırk ayaklara baksana ya. Bir milyon, bu kırk ayak değil, bir milyon ayak oldu. <laughs> Arkadaşlar bu kırk ayak olmadı, bir milyon ayak oldu.
on dakika olmuştur.
Oldu. Son üç dakika sonra video gidiyor. Bakalım ne kadar da pro olduğumu gördünüz. Mesela büyük, büyük oldum. Of of of. O kadar da büyük olmaz ama yani. Of. Senin kafan koptu. Hemen şunu da yiyelim, şunu da yiyelim, şunu da yiyelim. on dakika boyunca yoksa hayatta kalabileceğim mi? on dakika boyunca hayatta kalabilirsem demek ki ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Herkes bu... <gasps> Ne yaptın sen? Sen benim payımı yiyemezsin. Benim kuyruğumda. Benim kuyruğumu yersen ben seni yenmiştim. Sen ne yapıyorsun yani? Galik. Galik. Agucuk gugucuk. Agucuk gugucuk. Agucuk gugucuk şici. Agucuk gugucuk. Şici yiyeyim ben yan. Yiyeyim ben cici. Agucuk gugucuk. <gasps> Sen ne yaptın lan daha demin? İşte böyle öldürürüm seni. Daha sekiz dakikayı kalmış ya, video çekmekten de sıkıldım yani. Video çekmekte, video çekmeyi seviyorum ama bu oyunda çok eğlenemiyorum. Yani bakın, yani siz de belki beğenmezsiniz bu oyunu. Yani ben çekiyorum çekiyorum, ellerim yoruldu. Ne kadar da baksana ha, hala adam yiyor. Hala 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 adam yiyor. Bunlar çok aç arkadaşlar. Bunlar kırk ayak, şunların tiplerine bak, şunların tiplerine arkadaşlar, şunların tiplerine bakar mısınız ya? Şunun tipine bak, tipine. Tipsize bak, tipsize. Evet, tipsize bak, şu tipsizlere bak. Şu tiplere bak, tiplere, tiplere. Bu çok büyüktü, ondan bunu yemeliyim. Sen benim payımı yemeği nasıl gelirsin? Şimdi iki dakikası kalmış videonun bitmesine. Son bir dakika kalacak, tam beş saniye sonra. Hemen şöyle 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 şöyle.
Biraz konuşmadım. Son bir dakikası kalmış yani elli saniye. Çok az kalmış arkadaşlar videomu kapatmama. Ve hala ben oyundayım. Hala ölmedim. Ama herkes ısırıyor yani ölebilirim. Bir keresinde büyük, büyük olmuştum. Birisi geldi bir kafamı ısırdı öldüm.
Yani şanssızlıklar oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Mesela ben bazenleri doğar doğmaz adam gelip benim kafamı ısırıyor. Bir keresinde de adam öyle olmuştu. Adam doğar doğmaz ben kafasını ısırmıştım. <laughs> Adam doğdu baktı kafası yok. Kafası kopmuş, ben onu yiyordum. Böyle kam. Şimdi bunu kaf kafanı kopmalı senin maalesef, bunu hak ettin sen de. Arkadaşlar herkes bu oyunda kafasının kopmasını hak ediyor. Yani hemen şöyle şöyle. Arkadaşlar maalesef on dakika oldu yani. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.